İzmir Bornova Pınarbaşı semtinde fidan dikim etkinliği.
Karayollarından Milli Emlak vasıtasıyla devraldılar. Önce bir ralli yarış pisti kurdular. Kurdukları yarış pistinde sportif amaçları, otomobil yarışlarını organize ettiler. Tamam, kabul. Yani belli bir amaca hizmet etti. Sportif bir amaca hizmet etti. İyi de meskun mahalle yerleşim yerlerine bu kadar yakın, bu kadar gürültülü, insanları çileden çıkaran, artık sinirlerini dayanmaz hale getiren, geren bu yarış pisti de zaman içerisinde etkisini yitirdi, olumsuzluğa girdi. Ondan sonra da buraya kalktılar. Gürültü bitti ama biz sizi gürültüsüz bırakmayız. Biz buraya İzmir'in bütün otobüslerini toplarız. Gürültüyle gene biz sizin başınızı yıkarız dediler. Şimdi de buraya otobüs garajı yapacaklar. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu arkadaş. Yani yetmedi, geldiniz istinat duvarı yapacağım bahanesiyle burada yetmiş yaşında, elli yaşında olan ağaçları kökünden doğradınız, yıktınız, geçtiniz. Yeter artık arkadaş. Yetmez mi? Pınarbaşı'lı kardeşlerim sahipsiz değiller. Sahipsiz olsalardı Pınarbaşı'na bu kadar insan, bunca insan sahip çıkmak için buraya toplanmazdı. Pınarbaşı'nın sahibi Pınarbaşılılar. Kimsenin bizi sahiplenmesini istemiyoruz. Biz kendi göbeğimizi kendimiz keseriz. Yönetenler şehirleri, beldeleri, mahalleleri, muhtarı olsun, belediye meclisi olsun, belediye başkanları olsun, belli sistemlerle yönetirler ve yönettikleri mahalleleri, yönettikleri ilçelere hizmet getirmek amacıyla vardırlar. Bu hizmeti sunarken öncelikle yöre halkına, mahalle halkına sorarlar. Biz sizin mahallenize şunu yapacağız, İster misiniz? Bunun adına son dönemde yönetici kardeşlerimiz ortak akıl diye bir slogan çıkardılar. Yönetmek sloganla olmuyor. Onun adına lafı güzaf deniyor. Lafla yönetmek deniyor. Yönetmek icraatla oluyor. Gelip bir günden bir güne Pınarbaşı'ndan bir kız, bir kişinin aklına ihtiyaç duydu mu bu arkadaşlar? Ortak akıl kimin aklı? Karşımıza dayadığınız ortak akıl sadece sizin kendi aklınız. Kendi aklınızla yaptığınızda sadece kendi aklınıza kadar yetecek yerlere yetiyor. Ortak akıl Pınarbaşı'nın da aklı var. Pınarbaşı'na kadar bir gelin sorun bakalım istiyorlar mı?
Buraya spor amaçlı diye izin verdiklerini söyledik. En son iki bin on altı yılında belediye meclisinde alınan kararla İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne devredilmek üzere buranın ESHOT garajı, ESHOT otobüs garajı yapılmasına karar verildi. Çalışmalar yapıldı. İstinat duvarı yapacağım bahanesiyle de bu ağaçlarımız kesildi. Soruyorum ya, elli yıldır burada istinat duvarı ihtiyacı vardı da neden yapmadınız? Madem ki buraya bir istinat duvarı yapılması gerekiyordu, elli yıl mı beklemek gerekiyordu? Onun için mi ağaçları kestiniz? Burada yapılması gereken yine Pınarbaşı'nın istediği doğrultuda, yine Pınarbaşı'nın talepleri doğrultusunda bir yer olması lazım. Buraya toplu konut projesi olabilir diyen arkadaşlar lütfen elini kaldırır mı?
Evet. Olabilir. O da olabilir.
Toplu konut ihtiyaç tabii.
Evet, o da olabilir.
Peki buraya bir fakültenin, bir eğitim kurumunun gelmesini isteyen arkadaşlar lütfen el kaldırır mı? Oo, oh, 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 oh. Eğitim istiyoruz kardeşim, eğitim. Kötü bir şey istemiyoruz. Peki buraya kültürel faaliyetler sağlayacak, sportif faaliyetler sağlayacak güzel bir alanın yapılmasını isteyen arkadaşlar elini kaldırabilir mi?
Evet.
Ya bunların hepsi yapılabiliyormuş buraya demek ki. Pınarbaşı'na bunu sorsalar, Pınarbaşı'na bunu sorsalar bunların hepsini teker teker yapabilecekler.
Pınarbaşı İzmir'in çöplüğü değil. Pınarbaşı İzmir'in çöplüğü değil. Pınarbaşı İzmir'in çöplüğü değil.
Arkadaşlar.
Yavaş yavaş çıkarsın. Ama çıkan düştün bak duramazsın. Ege, ağırlığımızı arkaya ver, yine öne doğru. Ha, arkaya gidersin. Arkadan kayma.
Beyzam gel bu tarafa.
Çabuk çabuk çabuk. Çapa nerede? Evet, evet. Senden nerede? Hadi gidelim hadi. Hadi.
Beni bekle. Bismillahirrahmanirrahim. Ne o? Ne yapıyorlar? Tamam bakarız hadi. Pazar günü evde.